Yollara düşmeye karar vermiştim ama bir türlü kıpırdayamıyordum duvar dibinden. Masal kahramanım beni çekiyor. Bense istesem de hareket edemiyordum. Bir süre mücadele ettik. Sonra her şeyin çok hareketli olduğu bu yerde biraz daha durmam gerektiğini ve belki de düşünmem gerektiğini anladım. O duvar, o duvar ne zaman oluştu? Akşam yattım, sabah kalktım, duvar olmadı ya. Ya ben o duvarın dibine ne zaman girdim? Şu an masal kahramanım beni çekiştiriyor ama ben sadece düşünüyorum. Benim dediğim, evet bu hayatta şunları şunları da yaptım dediğim her şey un ufak. Nefes almak bile zoruma gidiyor. Güneş, güneş çok yakıcı. Duvara doğru dönmek zorunda kaldım. Masal kahramanımı da öyle bir çektim ki içime, bana direnemedi. Duvara doğru döndük. Gölgeler. Sadece gölgeler. Ama biz, biz iki kişiyiz. Bu kadar çok gölge. Tuhaf. Masal kahramanım yine gülümsedi. Belli ki bu duvar dibindeki vaktin daha dolmamış dedi. Elimi bıraktı. Ve birdenbire geldiği gibi birdenbire de gitti. Giderken de bu gölgelerin bir dili olsa da konuşsa diye fısıldadı. Gölgelerin dili mi? Gölgeleri okumam mı gerekiyor? Şu an sanırım yapacak başka da bir şey yok. O vakit ben gölgeleri okumaya karar verdim.